Avrupa Birliği Blue Card'ını duydunuz mu? Avrupa Birliği Blue Card programıyla her meslekten nitelikli personel alım yasasını onayladı. Hem de çekilişsiz kurasız. Milyonlarca aday arasından seçilmeyi beklemenize gerek yok. Blue Card'la Avrupa Birliği sizlere çalışma hakkı tanıdı. Peki Blue Card size başka ne ayrıcalık mı sağlar? Almanya başta olmak üzere Avrupa Birliği'ne üye diğer ülkelerde daha yüksek gelirlerle çalışabilirsiniz. Blue Card'la diplomalarınızın ya da mesleki eğitim sertifikalarınızın denkliğini alabilir, binlerce iş ilanları arasında kendinize uygun olanı seçme hakkına sahip olabilirsiniz. Blue Card'la Avrupa'da yaşama ve çalışma imkanına sahip olabilirsiniz. Ailenizle birlikte Avrupa'da yaşayabilirsiniz. Daha yüksek gelire sahip olabilirsiniz. Yüksek yaşam standardına ulaşabilirsiniz. Mesleğinizle Avrupa'da çalışabilirsiniz. Avrupa Birliği desteklerinden yararlanabilir, yirmi bir ay sonra süresiz oturum izni alabilirsiniz. dört yıl sonra vatandaşlık başvurusunda bulunabilirsiniz. Ve daha sayamadığım bir sürü avantaja sahip olabilirsiniz. Hemen bluecard nokta com nokta tr adresine girip ücretsiz olarak üyelik yapabilir, kendinize ait ekranınızdan C V oluşturabilir, size özel iş tekliflerini görebilirsiniz. Ayrıca personel arayan firmalardan da teklif alabilirsiniz. Teklif alabilirsiniz. Avrupa Birliği Blue Card'ını duydunuz mu?